Evet, herkese tekrar merhabalar. Gördüğünüz gibi bugün gene bir geometri sorumuz var. Bu soru bu sene A M C eight sınavında sorulmuş olan bir soru. Şöyle notumuzu alalım. A M C eight. Evet, neymiş? Bir dikdörtgen varmış. Gördüğünüz gibi A B C D dikdörtgeni bir yarı çemberin içine çizilmiş. Ee, ne veriliyor? Deniliyor ki D A uzunluğu on altı, F D uzunluğu dokuz, A E uzunluğu dokuz. Bu dikdörtgenin alanı nedir diye sormuşlar. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup kendiniz bu soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi ilk başta burada görmeniz gereken şey çemberin merkezi şuradaysa bu D A'yı ikiye bölüyordur. Yani burası simetrik, simetriktir. Dolayısıyla D A uzunluğu eğer on altı ise şurası sekizdir. Burası da sekizdir. Şuraya ne e, işareti verelim? H e, harfi verelim. Evet. Dolayısıyla bu çemberin yarıçapı nedir? Yarıçap eşittir sekiz artı dokuz, on yedidir. Şimdi eğer yarıçap on yedi ise şu B, B ile H noktasını birleştirirseniz şurası on yedidir. Çünkü B H yarıçaptır. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bir dik üçgen var. Şu hipotenüsü on yedi olan B A H üçgeni. Burası on yedi ise burası sekiz ise B A'nın uzunluğunu direkt olarak Pisagor teoreminden bulursunuz. B A'nın karesi nedir? on yedinin karesi eksi sekizin karesi. İşte buradan ne çıkar? Burası iki yüz seksen dokuz çıkar. Burası altmış dört çıkar. Buradan da iki yüz yirmi beş bulursunuz. İse şöyle B A buradan nedir? iki yüz yirmi beşin karesi. O da eşittir on beş çıkar. Dolayısıyla B A'nın uzunluğu on beştir. B A'nın uzunluğu on beş, D A'nın uzunluğu on altı. Alan nedir? Alan A, B, C, D dikdörtgeninin alanı nedir? Eşittir on beş çarpı on altı. O da eşittir iki yüz kırk. Dolayısıyla doğru şık A şıkkıdır. Teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.